Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Güzel oyuncularımızın en tatlı, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.